Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizi böyle bir A V M'de karşılıyorum bugün. E, biliyorsunuz ki okullar bir ara tatile girdi. Kasım ara tatiline. Biz de bunu değerlendirmek için Asiltoş'la beraber Zeplinx'e geldik. Zeplinx bir alt katta. Şuradan görünen katın komplesi Zeplinx. Bursalılar bilirler. Çok güzel ve galiba bence de Bursa'nın en büyük
Like atmayı unutmayın.
Bursa'nın en büyük e, oyun merkezi olabilir. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra oyun alanına geçeceğiz. Şimdi yemeğimizi yedik. Artık e, oyun alanına indik. Zıp zıp kısmına gidiyoruz. Asil en çok orayı seviyor. E, önce bir onu oraya sokarım. Bir yarım saat falan yetiyor zaten. Çok yorucu. Ondan sonra biz de biraz e, şey yaparız. Alt katta mağazaları falan gezeriz. Bakalım neler var. E, sizlere de böyle gezdiğim mağazaları bir tur attırmış olurum. Asil'i şimdi zıplama alanına soktum. O şuralarda koştururken ben de bir A V M turu atayım. Şöyle ilk durağımız English Home olsun. Bakalım neler varmış. Şu setleri çok beğeniyorum. Hatta böyle renk renk almak istiyorum ama çok pahalılar ya. İki tanesi dört yüz elli lira. Bakın şunlar da çok şıkmış. Fiyatları neymiş? Ee, yedi yüz altmış dokuzmuş. Ee, altı yüz doksan dokuza düşüyormuş. Güzel fiyat. Bu neymiş? Bu da böyle yine onun takımı. Şöyle de oluyor galiba. Hem de böyle. Yine bu da güzelmiş. English Home'un böyle çaycısı da varmış. Gayet de şık görünüyor. Kahve makinesi de varmış. Bilmiyordum bunları. Bu da şöyle kağıt ipten bir supla. Yine bu da çok şıkmış. Fiyatı da adet fiyatı yüz lira, yüz on lira.
Şöyle yavaştan yılbaşı dekorları da çıkmış. Şöyle bakın iki renkte fenerler, böyle nevresimler, e, şu şekilde kupalar, kutuları bile çok şık bunların. Kupalar da böyle tam e, yılbaşı temalı ama çok büyük bunlar ya. Şöyle bakın çam ağacı şeklinde kupalar, yine böyle hediyelikler, şöyle fenerler. Yavaştan artık yılbaşı konsepti de çıkmaya başlamış. Bakın şöyle bir kupa. Yine yılbaşı konseptli peçeteler. Şu da var. Böyle ürünler. Şimdi Elsiva'ya girdim. Asil için böyle birkaç şey aldım. Ee, karşıma Elsiva Home çıktı. Bakar mısınız şu fincanların güzelliğine? Ay Allah'ım ya. Şöyle çok güzel olmuş. Tam böyle kış konsepti değil mi? Ama tabii fiyatları ne kadar? Hemen bakalım. Hmm, üç yüz lira. Çok güzel şeyler var. Şöyle kurabiye setleri bakın. Bunlar zaten eski. Eski sezon. Yine yılbaşı için şöyle havlular çıkmış. Şu nevresim takımı güzelmiş. Şu. Şöyle. Bu da yılbaşı konseptli bir battaniye. Yine burası da tamamen yılbaşı e, süsleriyle bakın. Aslında şu çok güzelmiş. Şöyle bir tane şundan kapıya alabilirim ya. Ya da şöyle bir tane vazoya mı koysam? Bunlar gayet güzelmiş. Şöyle yine aksesuarlar. Arka tarafta da sanırım e, yılbaşı ağacı için süsler var. Evet şöyle. Bakın şu güzelmiş. Şunlar da aa çok güzel süsler varmış ya. Ama bizim ağacımız çok küçük ya. Böyle çok güzel bir ağacımız yok. Bakın yine bu var. yüz yetmiş dokuz lira. Şu neymiş? Bakın yine böyle bir süsü var. Şöyle süsler var. Şöyle ledler. Bakın bunlar da şey peçeteler. Yılbaşı da böyle yemek e, daveti verirseniz çok şık olur. Yine bunlar yılbaşı ağacı için süsler. Şu neymiş? Şöyle bir aksesuar var. Bu da güzel, şık. Böyle yemek masalarına konabilir. Güzel.
Bakın şöyle bir peçete var. Peçeteler harika. Şu yine panduf. Şu kapı süsü. Aa, bu da çok güzel. Ve ağır da. Bunun şeyi sert. Sonra şöyle peri kızları var. Yine bakın bunlar da e, çok güzel böyle yapay çiçekler. As- Asil'in trambolindeki süresi dolduğu için çok bir mağaza gezemedim. Zaten burası da küçük, çok fazla da bir mağaza yoktu. Elsiva'ya baktım hemen çıktım. Zaten size de göstermiştim oraları. Şimdi Asil'i başka bir oyuna soktum. Şimdi biz A V M'den apar topar çıktık. Ee, bugün günlerden salı. Geçen hafta perşembe günü kayınvalidem kalp krizi geçirmişti. Yoğun bakımdaydı birkaç gündür. Şimdi de e, bugün odaya çıkma ihtimali vardı. Artık çıkıyormuş. Kayınpederim aradı şimdi. Ee, biz de hemen Asil'le duramadık tabii. Asil de bayağı üzüldü, merak ediyordu. Çünkü görüştürmüyorlardı, göremiyorduk. Ee, sadece birkaç kere böyle kayınpederim içeri girdi. Ee, onun dışında biz göremedik. O yüzden e, şimdi hemen çiçeğimizi alacağız. Ondan sonra babaannemizi ziyarete gidiyoruz. Değil mi Asiltoş? Asiltoş, heyecanlı mısın? Göreceğim bugün babaanneni.
Çok heyecanlıyım.
Evet, Asiltoş babaannesine kocaman bir e, şey çiçek seçti. Şimdi babaannemizin odasına doğru çıkıyoruz. Göster bakayım çiçeğini. Çok güzel Asil, kocaman.
Moş mu?
Kocaman. Çok mutlu olacak.
Çok çok çok.
Ertesi günden herkese merhaba. Dün sizi kayınvalidemi ziyarete giderken bırakmıştım. Ama hastane sürecinde pek açamadım. Ee, üstünü falan değiştirdik işte. Bazı böyle tetkikler yine yapılıyordu. Çok bir de gelen giden oldu hastaneye. Çok böyle e, çekebileceğim bir ortam değildi. Kendisi de rahatsız olmasın diye o süreçleri çekmedim. Şimdi saat e, yaklaşık beş, dört buçuk beş arası bir sonraki gündeyiz. Ee, sabah yine yanına ziyarete gittim. Ondan sonra onun evine geçtim. Biraz evi toparladık falan. Bugün belki çıkma ihtimali var. Çıkarsa benim evime geçecek ama yine de bir, onun evi de böyle bir toparladık. Neyse, çok lafı uzatmayayım. Dün e, birkaç parça şey almıştım. Onları size akşam gösterecektim ve videoyu bitirecektim ama fırsat olmadı. O yüzden şimdi aldığım o birkaç parça şeyi size göstereyim. Ondan sonra da artık bu vlogu bitirmeyi planlıyorum.
Şimdi dün biliyorsunuz L C Waikiki'ye girmiştim. Ee, çok da bakamadım açıkçası e, mağazalara falan. Zaten küçük bir A V M orası. Bir de şey, e, Asil'in oyun süresi bitiyormuş o trambolin kısmında. O yüzden hemen geldim. Şöyle bir tane uzun kollu boğazlı bir şey aldım Asil'e. Okulda giymesi için. Asil de yeni görüyor şimdi. Oğluşum şunu bir deneyip gelsene. Git dene bakayım. Etiketlerini koparma. Olmazsa değiştiririz. Okulda giymesi için. Yine böyle bir eşortman aldım. Asillerin okula bu şekilde eşortmanlarla gitmelerinde bir sakınca yok. Yasak değil. Okulun kendi eşortmanı da böyle gri. O yüzden yine böyle gri değil de antrasit diyeyim işte. Şey, eşortman altı aldım. Bir de e, kış geldi. Böyle şu çok hoşuma gitti. Böyle yılbaşı konsepti gibi oldu. Zaten her taraf yılbaşı şeyleriyle süslenmişti. Onlara da çok böyle rahat bakamadım. O yüzden bir şey almadım ama e, fincanlar vardı. Onlar da çok gözüm kaldı. Belki onları dönüp alırım. E, şunu da yine çok beğendim. Asiltoş bak bunu da giy. Aa çok güzel oldu anneciğim. Evet. Bunu da giy bakayım.
Ben ufak giymeyeceğim, hayır.
Ha? Bunu da giy bak bak önüne bak, sen seversin böyle şeyleri. Gördün mü bak. Elbise alışverişim böyleydi.
Oha.
Sonra markete uğradım. Bak şunu giy gel bakalım.
Abi çok güzel. Ben bunu kışta giyeceğim.
Evet. İstediğin yerde giy. Bir tane böyle, ya sen biraz büyük giyiyorsun ya o yüzden.
dokuz yaş ama bu.
E, marketten de böyle şey aldım. Sleepy'nin e, bu ıslak havlularının beyaz sabun kokulusu çıkmış. Ben öbürlerini kullanıyordum. Ama bunu da merak et.
Anne bu çok küçük.
Tamam anneciğim. Bunu da böyle merak ettiğim için bunu da aldım. Bir denerim.
Kaç T L? Oha.
Bir de şöyle iki paket Kütahya Porselen'in e, fincanlarından aldım. Şöyle. Bunları kendim için almadım. E, okula aldım. Okulun öğretmenler odası için aldım. Şöyle dörtlüydü. Çok da şık görünüyor. Şöyle şurada bir delik var. Şöyle ufak da bir deseni var. Bunu da yine okul için aldım ama çok da beğendim yani. Belki kendime de alabilirim.
Anne sen bu tişörtü kaç T L almıştın? iki yüz yetmiş dokuz bin doksan dokuz T L almıştın.
Ee, ufak bir alışverişti. Tamam bir tane.
Koparacağım ben bunu.
Ee, önce giy, oluyorsa koparalım. Olmuyorsa çünkü değiştiriyoruz ya. Benim aldıklarım bu kadardı. Ee, zaten ufak bir alışverişti. Bu vlog birazcık kısa olmuş olabilir. Bilemiyorum neler çektiğimi çünkü. Ee, bugün artık çekmem çünkü kayınvalidem çıkarsa eve gelecek, böyle bir ufak bir çorba falan yapayım istiyorum. Ee, hepinize videoyu, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Bay bay.
Hoşça kalın.